Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Antalya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Manavgat'ta bulunan Keyf-i Sohbet'in konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Murat Bey bulunmakta. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bize bu güzel mekanla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne kadar süredir bu sektördesiniz?
Mekanımız yaklaşık 2 yıldır, yani 2011 yılından beri hizmet veriyor Manavgat'ta.
Murat Bey, çok güzel ve şık bir alanınız var. Çok farklı konsepte birçok müşterinizi ağırlayabiliyorsunuz mekanınızda. Bize mekanın fiziki yapısından bahseder misiniz?
Mekanın fiziki yapısı Manavgat'ın en işlek caddelerinden biri olan Irmak Kenarı diye adlandırdığımız, yani ırmağa yaklaşık bir 20 metre uzaklıkta bir yerde konumda ikamet ediyor. Güzel bir yer, önü açık, yani insanların yazın, kışın sürekli oturup da rahatça bir çay kahve içebilecek veya ne bileyim oyun oynayabilecekleri veya ailelerin çocuklarını getirip güzel vakit geçirebilecekleri bir mekan haline getirdik.
Evet, detaylar çok önemli diye düşünüyoruz. Çocuklar için oyun parkı var.
Evet, oyun parkımız mevcut.
Nargile içmek isteyenler için, sigara kullananlar için ona uygun alanlarınız var. Üst katınızda farklı bir konseptiniz var. Burada birçok etkinlik yapıldığından da bahsettiniz bize yayından önce.
Evet.
Aynı anda mekanınızda kaç müşterinizi, misafirinizi ağırlayabiliyorsunuz?
Aynı anda mekanımızda yaklaşık yetişkin sayısı olarak, yani bir anda ağırlayabileceğimiz müşteri sayısı yaklaşık 300 kişiyi falan ağırlayabiliyoruz. Tabii toplu kahvaltılar olsun, toplu yemekler olsun, bunları da daha da çok arttırabiliyoruz. Dış alana doğru taşırabiliyoruz.
Murat Bey, konu tam da buraya gelmişken buraya gelip eşleriyle, dostlarıyla, arkadaşları çok güzel zaman geçirebiliyorlar. Aynı zamanda çok güzel lezzetleri de tadabiliyorlar.
Evet.
Kahvaltıdan bahsettiniz. Onun dışında hangi lezzetleri sunabiliyorsunuz?
Onun dışında misafirlerimize waffle yapıyoruz. Yani Manavgat'ta ilk ve tek biz yapıyoruz bunu. Yani waffle'ımız gerçekten bu zamana kadar açtıktan bir sene sonra hizmete geçti. Ve şu ana kadar hiçbir şekilde bir müşterilerimizden bir memnuniyetsizlik, bir tat farklılığı falan yaşatmadık. Yani bir waffle'cının profesyonelce yapmış olduğu waffle'ı da burada müşterilerimize hizmet olarak sunuyoruz.
Şu an masamızda da var ve gerçekten çok cezbedici görünüyor.
Evet. Evet.
Çok şık bir sunumla önümüzde duruyor şu anda. Onun dışında
Yani belli konseptlerle sınırlı bırakmıyoruz. Yani sadece bir kafe olarak bakıldığı zaman insanların sadece çay kahve içebileceği bir yer haline getirmedik biz. Ayrıyetten okey oynayabilecekleri, tavla oynayabilecekleri, zaman geçirebilecekleri bir yer halinde, nargile içebilecekleri ve karınları acıktığı zaman müşterilerin, yani bir restoran değil de Basitten geçerken uğrayıp da bir karınlarını doyurabilecekleri bir yer haline getirdik.
Aperatif ürünleriniz mevcut.
Aperatif fast food ürünlerimizi mevcut hale getirdik.
Evet, çok hassasiyet gerektiren bir sektör içerisindesiniz. Gıda sektörü insan sağlığı açısından çok önemli.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Özellikle bu lezzetler hazırlanırken malzeme seçimi ve hijyen konusunda sizin hassasiyetleriniz nelerdir?
Ya tabii ki aşçılarımız olsun, bulaşıkçımıza varıncaya kadar tüm personelimize haftalık bakımları, ondan sonra içerideki çalışma şartları, kullanmış oldukları ürünler, kullanmış oldukları envanterler falan hepsi tamamıyla gözden geçirip Sağlık Bakanlığı ve kontrolüyle bizim burada hizmet verdiğimiz bir şey. Yani onun dışında herhangi bir zaten bu sektör tamamıyla gelen müşterilerin bakış açısıyla hareket edilen bir sektör. Onları memnun edip etmediğimizi insanlardan bize söyledikleri şikayet ve istekleri doğrultusunda hareket ediyoruz. Yani bu zamana kadar herhangi bir sorun yaşamadık. Bu saatten sonra inşallah yaşamayız.
Evet, burası çok temiz bir alan.
Herhangi bir şeyimiz yok.
Girer girmez tabii ki gözümüze çarpıyor.
Hı hı.
Özellikle bu konulara hassasiyet gösterdiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyoruz.
Rica ederim.
2 yıl çok kısa bir süre denilebilir ama bu kısa süre zarfında çok büyük başarılar elde etmiş bir firmasınız.
Evet.
Sizce başarınızın sırrı nedir? Neden müşterileriniz mekanınızı tercih ediyor?
Başarımızın sırrı servisimizin ve personelimizin güler yüzlü olması. Yani servis kalitemiz, ondan sonra temizliğimiz, insanlara davranış açımız, yani personelimizin açısından konuşuyorum. Yani hepsi eğitim altında. Haftalık olsun, yıllık olsun hepsi eğitimden geçiyor. Ben de bir eski turizmci olarak bu mesleği yaptığımdan dolayı yani personelime kendim de bu konularda daha hassasiyetli olmalarını öneriyorum. Yani bu yüzden herhangi bir sorun yaşamadan hizmet vermeye devam ediyoruz.
Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz? Firmanızı nerelerde göreceğiz?
Tabii ki önümüzdeki dönemlerde sadece burayla bağlı kalmak istemiyoruz. Tabii bu sektörde devam etmek için farklı şubeler açmayı düşünüyoruz. Bu da tabii ki ilk başta Akdeniz bölgesinde olacak. Tabii ki bu da gelen müşterilerimizin memnuniyet açısından kaynaklanan iyi puanlar aldığımız durumda gerçekleşecek. Tamamıyla maddi konuda herhangi bir sorun değil. Önemli olan açıp da başka bir şubeyi orayı da oradaki insanlara, oradaki müşterilere buradaki hizmeti aynısını orada da verebilmek için uğraşıyoruz.
Kesinlikle.
İnşallah olur.
Evet, kontrollü bir şekilde sizin kontrolünüzde büyümeyi hedefliyorsunuz.
Evet, evet.
Bizler de bu güzel hedefiniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz.
Murat Bey, buradan son olarak şu ana kadar firmanızı tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Manavgat halkına özellikle. Manavgat dışından gelen misafirlerimiz ve müşterilerimize de sonsuz teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. Bu 2 yıllık kısa bir süreç içerisinde bizi bu duruma getiren tüm müşterilerimize, tüm halkımıza, tüm her sevdiğimiz tüm herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Biz buradayız. Müşterilerimizin memnuniyeti olduğu sürece de burada olmaya devam edeceğiz. Diyeceğim başka bir şey yok. Herkesi bekleriz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim biz de.
Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, keyfi sohbetten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.